Hababam sınıfı yarın okulumuza veda ediyor. Okul.
Alkışlarımız Hababam sınıfına geliyor. Hoş geldin Hababam sınıfı. Zil çaldı ve ders başladı derken. Evet. Nereden başlasam acaba? Hangi Hababam sınıfının haylazıyla, teomanıyla, efendim yakışıklısıyla, Ahmet Arıman'ı haytasıyla başlasam mı? Haricinde hayatta olan Hababam sınıfı öğrencilerine var değil mi?
Var var tabii.
Onlar.
Arkadaşlarımız var. Allah onlara uzun ömür versin. Var arkadaşlarımız tabii.
Ama onlardan bir tanesi ki sevgili Tuncay'dı değil mi sevgili abi?
O geçen sene 17 Ağustos'ta Tuncay'ımızı kaybettik. En küçüğümüz oydu. Onu da kaybettik.
Yine neşeli karakterlerden bir tanesi sürekli gülen çocuk değil mi?
Evet, Gülen Çocuk şöyle, biz Hababam Vokal grubunu kurarken ben Ahmet ve Tuncay'la başladık ve çok güzel gidiyordu ama beklemedim.
Başın öne eğilmesi yok oldu. Bravo.
Değerli konuklar, Hababam sınıfıyla özdeşen bir şarkımız var. Bu şarkıyı Hava! Haydi! Bu şekilde bakın.
Arkası gelmez. Sen olmasan. Alkışlarınızı bekliyoruz. Evet. Alkışlar sevgili Sezgin Maden'e geliyor.
Alkışlar Hababam sınıfının karakterleri güzel isimleri geliyor.
Evet. Alkışlar sevgili Süleyman Ay'a geliyor. Alkışlar Ayta İsmail'e geliyor. Alkışlar bizim Domdom Ali'ye, Tulum Ali'ye, Hafize Ana'ya, Ufak'la, Kel Mahmut'a, Badi Ekrem'e, Damat Ferit'e, Güdük Necmi'ye, Yine Şaban'a, evet Meliki Var'a, Ayşen Durga'ya, Erkin Koray'a, Ertem Eğilmez'e, Rıfat Ilgaz'a, hepsine gidiyor.
Hababam sınıfına. Belediyemize teşekkür ediyoruz ki böyle bir nostaljiyi bu akşam sizlerle paylaşmamıza müsaade ettikleri için. Çocuk etkinlikleri kapsamında istedik ki çocukların çok sevdiği o karakterler, o güzel filmlerin başrol kahramanları sizlerle buluşsun.
Alkışlar.
Muhammed'ime teşekkür ediyoruz sağ olsun. Şimdi fotoğraf çektirelim mi?
Ben demiyorum. Onlar istiyorlar. Ben istemiyorum yani. Şimdi çekelim mi gerçekten? Biz bir selfie yapalım sonra tek tek.
Bekleyin, buradayız.